Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeni sizlerleyiz. Sizler için Afra Saraçoğlu ve Mersan Ramazan Demir'in bugünkü Instagram storylerini sizler için dönüşüyorum arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı Sakın unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.